Tüm otobotlara sesleniyorum. Tüm otobotlara sesleniyorum.
Oh, oh, aman tanrım. Bu inanılmaz. Müthişti, şimdi müthiş ötesi oldu değil mi?
Evet. İşte bu. Döndü. Yaşıyor. Optimus burada.
Nihayet bir umudumuz var sonunda.
<laughs> Evet. Özgür Galaksinin lideri beyefendi dönmüş. Başaracağını biliyordum, hiç şüphe etmedim.
Uyarını aldık. Beklemedeydik.
Evet, işte böyle. Grubu tekrar topladık.
İnsanlar kurallarına göre hareket etmemizi istedi. Ama kurallar artık değişmiş durumda.
İnsanlar bir avuç hain çakal.
Hound, içgüdülerini bulmalısın. Sadakat, korku ve hırs fırtınasında narin bir çiçektir.
Sen ne zırvalıyorsun?
Bu bir haiku şiiri.
Kes zırvalamayı yoksa boğazına bir bomba atarım.
Denesene, ölürsün.
Ha, ne olur çek. Hadi yapsana.
Ne diyeceğim?
Bitirin şu işi artık. Şu küçük dünya tatilinden tamamen sıkılmış olanlar varsa lütfen elini kaldırsın. Kim şu kaçak yolcular?
Hop hop, silah neyin nesi?
Dur Hound, siz de. Onlar benim için hayatını tehlikeye attı. Onlara borçluyuz.
Diğerlerinden hala bir iz yok mu?
Nada. Sadece bizler kaldık.
Bizi teker teker avlıyorlar.
Biz sefil, rezil dörtlüyüz. Seninle beş ettik.
En iyi durum senaryomuz ne? Otobot tanık koruması mı?
Hey, süper yarışçı. İstediğin zaman gitmekte özgürsün.
Öyle mi? Bilgin olsun süper baba. Seninle saklanmıyorum. Şu iri kıyımın yanında saklanıyorum.
Sensei, kaderimiz belirsiz olduğundan komutayı Bumblebee ele aldı. Üstelik bizdeki savaşçı eğitimi ve disiplinine sahip olmadığı halde. O resmen bir çocuk gibi.
Bu çocuk birazdan kıçına tekmeyi basacak.
Gururum mu kırıldı?
Kafes dövüşü.
Ukala.
Bunların derdi ne böyle?
Onların masum numarasına kanmayan tek akıllı ben miyim burada? Bu iş ortada.
Evet, bunca zamandır birbirlerini yok etmelerini bekledim. Artık başa geçebilirim. Kendi kendime emir vereceğim.
Evet, seni çok özlemişler.
Otobotlar. Lockdown bizi avlıyor. İnsanlar ona yardım ediyor. Bunun nedenini öğrenmeliyiz.
Nedenini bilmiyorum ama kimin yaptığını biliyorum galiba. Çaldığım bir drone'da otobot baskını ile ilgili görüntüler var. Parça parça. Ama burada olanlara bak.
Ah, bu Latwood.
Onu paramparça ettiler.
Vahşiler.
Sonra da bu kamyon gelip onu çekiyor. K S I, Kinetik Çözümler. Balistik şirketi, savunma, havacılık. Bu drone'u onlar tasarladı.
Yani bu hükümet adamları sizi avlayıp sonra da şu K S I'ya mı gönderiyor?
Şirketin merkezi Chicago'da. Oraya götürülmüş olabilirler.
Oraya savaşmadan girmek imkansız.
Peki ya biraz insan yardımı olsa?
Ne yani, artık ortak mısınız?
Tatlım, artık biz de hedefiz. Nedenini öğrenmeden normal hayatımıza dönemeyiz.
Otobotlar. Asla insan öldürmemeye yemin ettim.
Büyük hata.
Ama bu işin arkasında olanı öğrendiğimde o kesinlikle ölecek.
Evet!